E hadi hayırlı olsun. Bir haftaya kalmaz çıkarım ben pastaneyi elimden. Parasını da senin hesaba yatırırım.
Bir anda böyle insan hayatında neler oluyor değil mi? Daha dün gibi.
Şadiye. Hazır gelmişken eşya bakmaya gidelim mi?
Ne eşyası ya?
Ev eşyası, evimize.
Ya Zafer pardon da biz seninle ne zaman evlenmeye karar verdik yani?
Ya olsun. Sen yine de bana bir kadın gözüyle yardımcı ol.
Kadın gözüyle.
Evi de merak etme, ben gerekeni yaparım.
Giysileri falan ablam topladı zaten. İşte evde kalan birkaç bir şeyi de sen ihtiyacı olanlara falan verirsin. Ya ben gelemeyeceğim valla sana da böyle zahmet veriyorum ama.
Yok ya ne zahmeti yani. İstediğin zaman ne gerekiyorsa. Ya bir yerlerde bir şeyler yiyelim mi ya? Hani senin için de değişiklik olur. Hazır dışarı çıkmışsın.
Olur.
O kız senin yolunu gözlüyor oğlum. 3 günlük karın lan o senin, nereye bırakıp gidiyorsun? Oh ne güzel İstanbul. Malı mülkü satacaksın, Amerika'ya gideceksin. Var mı lan böyle bir hayat?
Abi Narin benim yüzümü bile görmek istemez artık. Gerçekten bak. Ben onun hayal bile edemeyeceği kadar hayal kırıklığına uğrattım.
Fırat, gönül işlerinin çetelesi tutulmaz. Özlüyorsan özlüyorsundur. Seviyorsan seviyorsundur. Yok öyle bir şey ya. Memleket idare etmiyoruz oğlum. İnsanız lan burada. O senin ailen Fırat.
Peki kim karısını hamile bir kadın için birkaç ay bırakıp gideceğini söyler?
Oğlum bebeği kurtarmaya çalışıyordun. Gururu bırak. Yedim mi düzelt işte.
Düzeltecek bir şey yok. Elimi neye atsam elimde kalıyor zaten. Hiç değilse bu daha onurlu bir davranış yani. Böylece artık ona zarar vermemiş olurum.
Ah Deniz Hanım.
Aslı, Allah, ay.
Ah,
Teyze nasıl, iyi mi?
ay nasıl olsun? Tetkikler falan devam işte. Şey Deniz Hanım, galiba ortağınız biraz önce bana biraz gerildi. Çünkü benden kahve yapmamı istedi. Ama ben onu yapamıyorum. Yani becerebilsem yapacağım ama hani sallama çay falan istese hemen, hemen yaparım ama kahve yapamıyorum. Babam da zaten hep der ki evde aman o yapmasın da kim yaparsa yapsın. O yüzden hani ben daha zor duruma düşmeyeyim istedim. Onlar da içip de hani tatları kaçmasın diye.
Ben konuşurum, tamam.
Tamam.
Nerede?
İçeride.
Ah, topla, onlar düştü.
Ha, tabii.
Denizciğim hoş geldin, gel.
Ay hoş bulduk.
Deniz, konuşmamız lazım. Bu ne ya böyle? Sakar sarsak bir şey. Jülide Hanım dönene kadar yerini idareten birini bulalım, olmaz.
Ay yok kadın hasta iyileşecek ayıp olur şimdi. Ne diyeceğiz kadına? Yazık ya.
Buyurun Narin Hanım.
Bana da bir kahve Rafet. Kadın...
Deniz Hanım, Rıfat, Rıfat, Rafet değil. Ya bir türlü öğrenemediniz adamı.
Ay senin ne işin var burada?
Yani tesadüfün böylesi işte.
Yeni ofis boyumuz.
Müşteriniz geldi, içeri aldım. Önce hanginiz görüşeceksiniz?
Dur. Narin görüşür. Sen... Ne oldu? Narin mi işe aldı seni?
Hı hı. Çay kahve falan yapacağım işte size. Öyle.
Aa, ama keşke personel alımı yapmadan önce Jülide Hanım'ı bekleseydiniz. O böyle işlerde çok titizdir biliyorsunuz.
Yok ya yok o bizim eski elemanımız. Allah Allah. Allah Allah.
Beni pek gözü tutmadı.
Allah Allah. Değil mi?
İyi ben size bir kahve yapayım o zaman. Başka bir şey ister misiniz?
İstemem. Aa, hey gidi yıllar Rafet'e bak sen.
Ya Şadiye, ben senden bir konuda yardım isteyecektim ya.
Sen. Ben de.
Evet bizim bu Galina'nın okulda şimdi yeni bir olay yapmışlar. Bütün çocukların doğum gününü kutluyorlar. Yemek getiriyorlar ama yemeklerin hepsi evde pişecek. Hani evde pişecek ki işte yardımlaşma, ev ortamı, aile ortamı falan o yaşansın çocuklar tarafından da. Şimdi ben bunun annesine gitsem anlamaz. Tatiana desen pasta börek işlerini bilmiyor. Hazır alayım diyorum güzel güzel şeyler. Kız tutturdu yani illa diyor evde yapılacak herkes gibi ben de onu yaşayacağım diyor. Ben de ne yapacağımı şaşırdım yani.
Ya ben yaparım. Ben yaparım da nerede yapacağız?
Ya işte Galina'yı alırız. Bizim evde malzemeler falan var. 30 tane falan çocuk varmış. Ona göre hep beraber yaparız. Çocuk da görür hani. Çok iyi olur ya öyle bir şey yaparsak.
E yaparız ya, kolay ne olacak ki? Şey yaparız böyle neşeli neşeli bir şeyler yaparız ya. Çiçekler, börtü böcekler, böyle hayvan figürleri falan. Ha?
Harika olur var ya. Hani süper olur.
Yaparız ya, ne olacak? Ay çok güzelmiş burası değil mi?
O senin içindeki güzellik. İçindeki güzellik o senin.
Selamünaleyküm.
Buyurun, hoş geldiniz.
Recep Bey yok mu?
Yok, gelir birazdan. Konu neydi, ben yardımcı olayım.
Ne zaman burada olur? Hususi bir konu.
Alışverişe gitti. Buyurun oturun, bekleyin.
Vaktim yok. Mesaiye geç kaldım. Hastaneden geldiğimi söylersiniz Recep Bey'e.
Hangi hastane?
O anlar. İyi günler.
Deniz, ne yapıyorsun?
Hiç. Dalmışım. Yoruldum ya.
Canım ya sesin çıkmadı hiç. Rüyada gibisin ha. Rıfat'a da sataşmadın.
Çalıştım. Şu bütün dosyaları sıraya koydum. Amcamdan birçok iş geldi.
Tamam. Yarın bir toplantı yaparız, hepsini planlarız, olmaz mı?
Olur. Sen nasılsın?
İyi işte. Şu kadın geldi. Nalan Hanım. İşte boşanma davasını açıyoruz, her şey tamam. Yani Fırat da aramadı 10 gündür. Ne yapmalıyım? Acaba bu boşanma davasını açmalı mıyım artık? Benden bekliyor galiba.
Tabii tabii. Kesin, acil, hemen vakit kaybetme, hemen aç. Hakime de şey dersin. 10 gündür beni aramadı, boşanıyorum dersin.
Peki bu sessizliği neye yorumlamalıyım sence?
Vallahi boşanma haricinde her şeyde yorumlayabilirsin. Utanmıştır, üzgündür, ne diyeceğini bilemiyordur, hastadır, yılgındır, bıkkındır, kahroluyordur derdinden. Ha! Bir de geri zekalıdır, o ayrı.
Kesin.
Oo. Hoş geldin Recep.
Hoş bulduk.
Recep, bugün bir adam geldi, seni sordu.
Nasıl bir adam?
Ne bileyim, böyle normal bir adam. Geldi sordu, kim olduğunu söylemedi. Hastaneden geldim o anlar dedi. Geçen gün de biz cenazeye giderken gelmiş, kapıda sormuş seni. Mehmet Efendi söyledi de ben unuttum sana demeyi.
Anladım. İyi sen geç eve de ben geleceğim hadi.
Hadi beraber çıkalım.
Geç gülüm geç, sen geleceğim dedim. Bir kere dediğimi yap, şöyle bir öteleme ya. Gel öpeyim. Hadi görüşürüz.
Bütün malzemeyi ben getireceğim. Şadiye de geliyor yarın sabah. Pastaları yapacağız, götüreceğiz okula. Galina'nın da gönlünü alacak işte. Da şey lazımmış ya, kek kalıbı. Bizde olacak da onlardan. Bir de şey, bu ufak şekerler var ya pastanın üstüne konan. Onlardan lazım.
Yani ben anlamadım. Neden Şadiye gelip bu mutfağa pasta için? Ben her şey yapabilirim, zor değil.
Ya tamam güzelim sen yaparsın da işte bilmiyormuş gibi yapacaksın. O gelecek, yardım edecek falan filan. Heveslenecek hayata karşı. Mevzu o.
Bana bak Ali, sen neden o kıza o kadar kafa takıyorsun?
Ne takması kızım? Neden bahsediyorsun sen ya? Neden bahsediyorsun ya? Kız onca acılar çekmiş, ölümlerden dönmüş, kocasını gömmüş. Ablası desen zaten ayrı dertli. Ben iyilik olsun diye yapıyorum yani. İnsaniyet namına. Kardeşimiz o bizim.
Ya Ali, sen aşk oluyorsun. Ben salakim, görmüyorum, anlamıyorum.
Ne oldu lan? Kim kime aşık oluyor gene?
Ya bizim Ali Şadiye aşk oluyor.
Ne?
Beni mutfağa getiriyor. Pasta için, Galina için. Bana bak Ali, bana bak. Bana bak, öldüreceğim seni, vallahi öldüreceğim. Defol git ama hemen.
Abi vallahi hiç alakası yok yani. Tamamen kadınca manyakça hislerinden yapıyor yani. Hormon.
Ya sus ya artık, defol git. Benden başka bu mutfağa kimse giremez.
Alakası yok yani abi ha. Hormon, bunların hepsi hormon yani.
Kız. Tamam sakin ol ya. Tatyana. Öyle bir şey yoktur. Şadiye bizim kardeşimiz. Ağlama sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.